Bu video, halka açık kaynaklardan derlenen bilgiler üzerine kişisel yorum ve analizlerimi içermektedir. Hiçbir kurum kuruluşu yargılamaz, zan altında bırakmaz. Ev, güvenlikle özdeşleşmiş bir kavramdır. Her zaman hiç şüphe duymadan evinizin dört duvarı arasında kendinizi rahat ve güvende hissedersiniz. Eve adımınızı attığınızda içinizden gelen o rahatlama hissi, evinizi tanımanın verdiği sıcaklık ve huzur duygusu. Ancak bazı insanlar resmi kayıtlara geçmiş olaylarda kendi evlerinde bir çatışma yaşama korkusunu da taşımaktadır. Düşünmek istemediğimiz bir olasılık olsa da zaman zaman aklımızdan geçmediğini söylemek de gerçekçi olmaz. 22 yaşındaki Katie Sepich'in New Mexico'nun Las Cruces kentindeki bir partiden kaybolmasıysa çevresindeki herkesi endişeye sürükledi. Bu, herkesin en büyük korkularından biriydi. Olayın daha da çarpıcı yanı, Katie'nin bedeninin uzak bir depolama alanında bulunmasıydı. Polisler olayı derinlemesine incelediğinde ise Katie'nin yaşamına evinin hemen dışında son verildiğini tespit ettiler. Katie Sepich'in karmaşık olayında hiçbir şey göründüğü gibi değildi. Olay yeri, şüpheliler ve tüm detaylar soruşturmanın seyrini değiştirdi. Üstelik detektiflerin gerçeği ortaya çıkarması tam 3 yıl sürdü ve olay çözüldüğünde bile sonucun beklendiği gibi olmadığı anlaşıldı. Bu olaydan etkilenen kişinin hikayesine hoş geldiniz. Ben Ty Nuts, olay incelemelerini paylaşan bir içerik üreticisiyim ve her hafta gerçek olaylara dayalı yeni videolar yayımlıyorum. Eğer bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa, ki bu videoyu izliyorsanız muhtemelen öyledir, abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir ve gelecekteki videolarımdan haberdar olmanızı sağlar. Katie Sepich, 26 Aralık 1980'de New Mexico'nun Carlsbad kentinde Dave ve J.N. Sepich'in çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailenin üç çocuğundan en büyüğüydü. Bir erkek kardeşi AJ ve bir kız kardeşi Caroline vardı. Katie, çevresi tarafından sevecen ve duyarlı biri olarak tanımlanıyordu. Aynı zamanda büyük kardeş olmanın getirdiği bir liderlik ruhuna sahipti. Her ne kadar işleri kendi istediği şekilde yürütmeyi bilse de sevdiklerini her zaman kollayan bir yapısı vardı. Jay'e göre Katie onun en yakın arkadaşı ve koruyucusuydu. Tanıdıkça espri anlayışıyla öne çıkan neşeli biri olduğu görülüyordu. En yakın arkadaşlarından birine göre Katie her konuda şaka yapabilen ve esprili kişiliğiyle ortamı yumuşatabilen bir insandı. Şakaların odağında olsa bile bunu zarafet ve mizahla karşılayabiliyordu. Katie, kendine güvenen, çevresi tarafından sevilen ve arkadaşları arasında oldukça popüler bir gençti. Onu tanıyanlar, Katie'nin pozitif ve cana yakın karakterini her zaman takdir etmiştir. Olayın yaşandığı dönemde Katie, New Mexico Üniversitesi'nde işletme alanında eğitim alıyordu. Bu bölüm onun için son derece uygun görünüyordu.
Çünkü Katie kendine güvenen, soğukkanlı ve zeki biriydi. Üniversite kampüsüne yakın olan Las Cruces'in doğu yakasında bir apartman dairesinde yaşıyordu. Aynı zamanda Las Cruces'te oldukça popüler ve canlı bir Meksika restoranı olan El Sombrero Patio Cafe'de yarı zamanlı garsonluk yapıyordu. Katie, üniversitede olmasına rağmen mezun olduktan sonra hayatında ne yapacağına dair kesin bir fikre sahip değildi. Bir diploma almak için çalışıyordu fakat bu mezun olduğunda hemen bir iş bulacağı anlamına gelmiyordu. Annesi J.N'in aktardığına göre Katie dünyada olumlu bir değişim yaratmak istiyordu. Büyük ve etkili işler yapmak, hayatları değiştirmek gibi hayalleri vardı. Fakat henüz bunun ne olacağını tam olarak bilmiyordu. Bu dönemde Katie'nin bir ilişkisi de vardı. Üniversiteden tanıdığı Joe Bischoff adında bir öğrenciyle görüşüyordu. Joe, biyokimya bölümünde okuyordu. İkisi de birbirlerinden oldukça etkilenmişlerdi ve Katie, Joe'yu hayatının geri kalanını geçirmek istediği kişi olarak görüyordu. Joe da Katie'nin enerjik ve sevgi dolu kişiliğinden çok etkilenmişti. Hatta ona bir söz yüzüğü hediye etmişti. Bu, Joe'nun Katie'ye olan duygularını gösteren anlamlı bir jestti. İkisi de mezuniyet sonrası yeni bir hayata başlamayı dört gözle bekliyordu. Fakat her şey planlandığı gibi gitmedi. Katie, lisans eğitimini tamamladıktan sonra üniversitede kalıp yüksek lisans yapmak istiyordu. Joe ise kendi memleketi olan Gallup'a dönüp orada bir işe başladı. İlişkileri sona ermemişti, sadece hayatlarının farklı dönemlerinden geçiyorlardı ve yoğun programlarına rağmen buluşmaya çalışıyorlardı. Ne yazık ki Katie planladığı hiçbir şeyi gerçekleştirme fırsatı bulamadı ve 2003 yılında yaşanan talihsiz bir gece tüm planlarını kalıcı olarak değiştirdi. Olayın yaşandığı 30 Ağustos 2003 tarihinde Joe ve Katie Las Cruces'te buluşmak için plan yapmışlardı. Katie, oda arkadaşı Tracy ve Joe, Katie'nin evine yaklaşık bir mil uzaktaki bir mahallede düzenlenen bir üniversite partisine davet edilmişlerdi. Labor Day yani işçi bayramı hafta sonu olduğu için geceyi orada geçirip güzel vakit geçirmeyi planlıyorlardı. Ertesi sabah Tracy uyandığında Katie'nin evde olmadığını fark etti ve endişelendi. Joe oradaydı. Ayrıca Katie'nin çantası, cep telefonu ve ev anahtarları da evdeydi. Bu durum arkadaşlarını ve ailesini büyük bir belirsizliğe sürükledi ve olayın araştırılmasına neden oldu. Tracy ve Joe, Katie'yi bulmak için evi aradılar, Katie'nin arkadaşlarını tek tek aradılar ve hatta Tracy'nin evine giderek orada olup olmadığını kontrol ettiler. Ancak Katie'den hiçbir iz bulunamadı. Herkes onun için endişelenmeye başlamıştı. Bu durum üzerine Tracy hemen Katie'nin ailesine haber verdi ve Katie'nin onları ziyaret edip etmediğini sordu. Ailesi de Katie'nin nerede olduğunu bilince Tracy ve Joe 31 Ağustos'ta Katie'nin kayıp olduğunu resmi olarak bildirdi. Olayı araştırmakla görevli dedektifler hemen harekete geçti.
Ancak çok uzun süre aramalarına gerek kalmadı. Çünkü aynı gün Katie'nin kayıp olarak bildirildiği saatlerden sadece birkaç saat sonra bir gelişme yaşandı. Las Cruces'te eski bir atık depolama alanının yakınından geçen bazı yerel halk yerde bir şey fark etti. Olay yerine bakıldığında bir kadına ait bir bedene ulaşıldı ve hemen yetkililere haber verildi. Polis bölgeyi güvenlik şeridiyle kapattı ve incelemelere başladı. Yapılan ilk incelemelerde olayın oldukça ciddi olduğu anlaşıldı. Kadının bedeninin yüzüstü olduğu ve üzerindeki giysilerin eksik olduğu tespit edildi. Elde edilen bulgular kadının fiziksel şiddete maruz kaldığını gösteriyordu. Kollarında ve yüzünde savunma amaçlı oluşmuş yaralar vardı ve tırnaklarının altında başka bir kişiye ait doku örnekleri bulundu. Ayrıca vücudunda yanık izleri tespit edildi. Bu durum olayla bağlantılı kişinin bedeni yangına maruz bırakmaya çalıştığını ancak bunda başarılı olamadığını gösteriyordu. Olay yerinde Katie'nin evine vardıklarında ise araştırmacılar alışılmadık bazı durumlarla karşılaştılar. Öncelikle yatak odası penceresinin hemen altında bir çift kadın ayakkabısı yere bırakılmış halde bulundu. Ayakkabılar sanki aceleyle çıkartılıp oraya bırakılmış gibiydi. Bu ayakkabılar tahmin edilebileceği gibi Katie'ye aitti. Araştırmacılar pencereye baktıklarında ise pencere sinekliğinin çıkarılıp yere bırakıldığını gördüler. Pencerenin kendisi kilitliydi ve camda herhangi bir hasar yoktu ancak sineklik sökülüp yere konmuştu. Bu bulgular dedektiflerin bir teori geliştirmesine yol açtı. Onlara göre Katie gerçekten de partiden ayrılmıştı. Eve vardığında ise anahtarlarını yanında getirmediğini fark etmiş ve kendi evine girebilmek için yatak odası penceresinden içeriye girmeye karar vermişti. Araştırmacılar Katie'nin yorgun olduğunu ve eşyalarını almak için partinin yapıldığı eve geri dönmek istemediğini düşündüler. Polis bu sırada Katie'nin bir kişiyle karşılaştığını değerlendirdi. Fakat burada yanıtlanması gereken önemli bir soru vardı. Bu kişi kimdi? Katie'nin tanıdığı biriydi yoksa tesadüfi bir karşılaşmaydı? Katie neden partiden ayrılmıştı? Olayda hala birçok belirsizlik bulunuyordu. Bu nedenle araştırmacılar Katie'nin arkadaşlarıyla yeniden görüşmeye karar verdiler. Bu görüşmeler sırasında Katie'nin neden partiden ayrıldığını öğrendiler. Edinilen bilgiye göre Katie, erkek arkadaşı Joe'nun aynı partide başka bir kızla yakınlaştığını görmüş ve bu durumdan dolayı sinirlenmişti. Dedektiflerin için bu bilgi çarpıcıydı. Çünkü Joe, polisle ilk görüşmesinde bu olaydan bahsetmemişti. Bu durum Joe'nun açıklama yapması gereken bir hale geldi. Peki olayda Joe'nun rolü neydi? Polis Joe'yu ilk sorguladığında Katie'nin gece yarısı partiden neden ayrıldığını bilmediğini söylemişti. Ancak şimdi anlaşılıyor ki aslında sebebi biliyordu ve bu durumu kendisiyle ilişkilendirmişti. Bu yeni bilgi polisin Joe hakkında daha dikkatli olmasına neden oldu çünkü önemli bir bilgiyi paylaşmamıştı. Sonunda Joe, Katie'nin kendisine kızdığını ve bu yüzden partiden ayrıldığını kabul etti.
Ayrıca Katie'yi merak ettiği için onun evinin bulunduğu sokaktan arabasıyla geçtiğini ve Katie kaybolduğu sabah onu aramaya çalıştığını da söyledi.
Fakat araştırmacılar için bu açıklama da şüpheliydi. Çünkü Joe, Katie'nin telefonunu partide unuttuğunu biliyordu. Buna rağmen onu aramış olması, dedektifler tarafından Joe'nun olası sorumluluğunu gizlemeye çalışıyor olabileceği şeklinde yorumlandı. Bu gelişmeler araştırmacıların Joe'ya karşı daha temkinli yaklaşmasına yol açtı. Polisin elinde Joe'nun olayla bağlantısını kanıtlayabilecek tek bir yöntem vardı: DNA analizi. Ancak bu olaylar 2000'li yılların başında gerçekleşiyordu ve o dönemdeki DNA testleri günümüzdeki kadar gelişmiş değildi. Yine de bilim insanları o zamanlarda DNA eşleştirmesi yapabiliyordu ve soruşturmayı yürüten ekip Joe'nun DNA örneğini alıp Katie'nin karşılaştığı olayda rolü olup olmadığını anlamak istiyordu. Fakat Joe'nun sonraki davranışı dedektiflerin şüphelerini daha da artırdı. Joe, DNA örneği vermeyi kesin bir şekilde reddetti. Polis için bu davranış, Joe'nun bir şeyleri gizlemeye çalıştığı anlamına geliyordu. Bu noktada polis bir ikilemle karşı karşıya kaldı. Ellerinde Joe'nun soruşturulan kişi olduğuna dair güçlü bir kanaat vardı. Ancak eldeki kanıtlar dolaylıydı ve Joe'nun olayla bağlantısını kesin olarak gösterecek tek yol DNA analiziydi. Joe ise DNA örneğini vermeyi kabul etmiyordu. Katie'nin ailesi de Joe'nun bu tutumuna oldukça şaşırmış ve üzülmüştü. Sonuçta Katie'nin sevdiği kişi Joe'ydu. Ancak şimdi Joe işbirliği yapmıyor ve soruşturulan kişi davranışlar sergiliyordu. Katie'nin hayatını kaybetmesiyle ilgili yaşanan bu olayda ailenin duyguları daha da karmaşık bir hal aldı ve yaşadıkları acı hafiflemedi. Böylece olayın sorumlusunu bulmak ve Joe'yu DNA testi için ikna etmek adına uzun bir süreç başladı. Polis bu süre zarfında Katie'nin hayatındaki tüm erkeklerle görüşüp onlardan DNA örnekleri aldı ve bunları olay yerinde bulunan DNA ile karşılaştırdı. Ancak hiçbiri eşleşme göstermedi. Aynı zamanda polis ekipleri John'u yakından izlemeye devam etti fakat şüphe uyandıracak bir davranışına rastlamadılar. Bu durum soruşturmayı yürüten ekibi daha da şaşırttı. Aylar geçerken dedektifler yeni bir bilgiye ulaştı. Olay gecesi, yani 30 Ağustos'taki partide Katie ve Joe'nun yakınlaştığı öğrenildi. Bunun üzerine Katie'nin odasındaki çarşaflar incelendi ve üzerinde erkek DNA'sı bulundu. Bu DNA örneği de karşılaştırıldı. Ancak sonuçlar olumsuz çıktı. Yani çarşaftaki erkek DNA'sı büyük ihtimalle Joe'ya aitti. Fakat olay yerinde bulunan DNA ile eşleşmiyordu. Bu durum Joe'nun sorumlu olmayabileceği ihtimalini güçlendirdi. Ancak soruşturmanın kesinlik kazanması için Joe'nun kendi DNA'sına ihtiyaç vardı. Bu süreçte dedektifler Joe ile tekrar iletişime geçip DNA'sının olay yerinde bulunan DNA ile eşleşmediğini ve onu resmi olarak soruşturulan kişi listesinden çıkarmak için örneğe ihtiyaç duyduklarını belirttiler.
Neyse ki sonunda Joe DNA örneği vermeyi kabul etti. Yapılan incelemede Joe'nun DNA'sı olay yerinde tespit edilen DNA ile eşleşmedi ve böylece Joe'nun olayla ilgisi olmadığı kesinleşmiş oldu. Joe'nun Katie'nin yaşamını sonlandıran kişi olmadığı ortaya çıktı, her ne kadar davranışları ve anlattıkları bir süre için şüphe uyandırmış olsa da. Polis, Joe'dan DNA örneği talep ettiğinde Joe bu konuda isteksiz davrandı. Bunun nedeni olarak olaydan birkaç saat önce Katie ile yakınlaştıklarını ve bu yüzden DNA'sının Katie'nin üzerinde bulunabileceğini, böylece haksız yere suçlanabileceğini düşündüğünü açıkladı. Katie'nin ailesi için bu açıklama hayal kırıklığı yaratsa da Joe'nun bu düşüncesi oldukça dürüst bir değerlendirme olarak görülebilir ve bu yaklaşımı sayesinde ciddi bir yanlış anlaşılmadan kurtulmuş olabilir. Ancak bir kişinin haksız yere suçlanma ihtimali oldukça endişe verici olsa da Joe'nun bu isteksizliği nedeniyle Katie'nin olayıyla ilgili soruşturmanın ilerlemesi tam 3 ay boyunca yavaşladı. Eğer Joe en başından itibaren daha açık davranmış olsaydı, Katie'nin dosyası bu kadar yavaş ilerlemeyebilirdi. Sonuç olarak Joe'nun bu olaydan sorumlu olmadığı anlaşıldı ve soruşturmayı yürüten ekip gerçek sorumluyu bulmak için çalışmalarına devam etti. Soruşturmanın bu aşamasında Katie'ye zarar veren kişinin muhtemelen yabancı biri olduğu düşünülmeye başlandı. Elde edilen DNA örneği sayesinde sorumlunun etnik kökeniyle ilgili bazı bilgilere ulaşıldı ve büyük olasılıkla Hispanik kökenli bir erkek olduğu sonucuna varıldı. Ayrıca Katie'nin bulunduğu yerde lastik izleri tespit edilmişti ve bu izlerin bir kamyonete ait olduğu belirlendi. Yani polis elinde Hispanik kökenli bir erkek ve kamyonet sahibi olabileceğine dair ipuçları bulunduruyordu. Ancak bu bilgiler hala oldukça genel ve belirsizdi. Araştırmacılar bölgede bilinen tüm şüphelileri tek tek inceliyor ve Katie'nin ailesi de bilgi sağlayacaklara 100 bin dolarlık bir ödül ilan etmişti. Ne yazık ki uzun süre boyunca herhangi bir sonuca ulaşılamadı. Katie'nin annesi J.N. bir noktada adaletin yerini bulacağına dair umudunu kaybetmeye yaklaşmıştı. Fakat yılmadı ve kızının dosyasının kapanmasına izin vermek istemedi. Sepich ailesi, Katie'nin hikayesinin unutulmaması için ellerinden geleni yaptı. Ancak aradan 3 yıl geçmesine rağmen olay çözülemedi. Nihayet zamanla birlikte Katie'nin ailesine bir nebze umut ışığı doğdu. 2006 yılının Aralık ayında DNA veri tabanı olan CODIS'te bir eşleşme tespit edildi. Katie'ye zarar veren kişinin DNA'sı olaydan sonra CODIS'e yüklenmişti ve o dönem herhangi bir eşleşme bulunamamıştı. Ancak 3 yıl sonra CODIS Las Cruces Polis Departmanı'na ulaşıp uzun süredir beklenen haberi verdi. Peki Katie'ye zarar verdiği düşünülen kişi kimdi?
Elde edilen DNA eşleşmesi 27 yaşındaki Gabriel Avila isimli bir kişiye aitti. Neyse ki bu kişi 2006 yılında ağır soygun ve fiziksel müdahale suçlarından zaten cezaevindeydi ve bu mahkumiyet sayesinde DNA örneği CODIS adı ulusal veri tabanına eklendi. Gabriel, bu dosyada suçlanan kişi, Katie'nin başına gelen olaydan sadece 3 ay sonra benzer bir olaya karıştı. Elinde kesici bir aletle bir eve izinsiz girerek hırsızlık yapmayı planladı ve evde yaşayan kadınla karşı karşıya geldi. Olay güvenlik birimlerinin kayıtlarına da yansıdı. Ancak Gabriel evde başka bir kişinin daha olduğunu bilmiyordu. Kadın, Gabriel'in eve girdiğini fark edince yaşanan hareketlilikten dolayı Gabriel paniğe kapıldı ve olay yerinden uzaklaştı. Sonrasında polisler tarafından yakalandı fakat kefaletle serbest bırakıldı. Serbest kaldıktan hemen sonra ise izini kaybettirdi. Yaklaşık 14 ay boyunca arandıktan sonra tekrar yakalanıp 2003 Kasım'ında işlediği suç girişimi nedeniyle mahkum edildi. Bu suçlardan toplam 9 yıl hapis cezası aldı. Böylece DNA'sı Katie'nin dosyasındaki bulgularla eşleşen kişinin kimliği de netleşmiş oldu. Gabriel hala cezaevindeyken polisler dosyayı güçlendirmek için onun geçmişiyle ilgili daha fazla bilgi edinmek istedi. Araştırmalar sonucunda Gabriel'in bir dönem evli olduğu ancak daha sonra boşandıkları ortaya çıktı. Dedektifler eski eşiyle görüşüp özellikle 30 Ağustos gecesi Gabriel'in nerede olduğuna dair bilgi almayı amaçladı. Kadını bulduklarında ise ilginç bir detayla karşılaştılar. Gabriel'in 2003 yılında, yani Katie'nin olayının yaşandığı dönemde bir pick-up aracı vardı. Fakat en dikkat çekici bulgu, Gabriel'in eski eşinin o dönemde aracın bardaklığında bulduğu bir takıydı. Bir pırlanta yüzük. Bu yüzük, Katie'nin her zaman taktığı ve Joe tarafından hediye edilen yüzüktü. Katie'nin bedeni bulunduğunda parmağında bu yüzük yoktu. Ailesi de Katie'nin bu yüzüğü hiç çıkarmadığını belirtmişti. Yüzüğün kaybolması soruşturma için önemli bir ipucuydu. Gabriel'in yüzüğü yanında götürmüş olması polislerin olayın çözümüne yaklaşmasına yardımcı oldu. Şaşırtıcı olan ise Gabriel'in eski eşinin bu yüzüğü 3 yıl boyunca saklamış olmasıydı. Kadın başta Gabriel'in kendisini aldattığını düşünmüş ancak gerçek hikaye bunun çok daha ötesindeydi. Bu yüzük, Gabriel'i Katie'nin hayatını kaybetmesine sebep olan olayla ilişkilendiren en güçlü kanıttı. Kadın yüzüğü polise teslim etti ve bu aşamadan sonra yetkililer Gabriel ile ayrıntılı bir görüşme yapmaları gerektiğinin farkına vardılar. Gabriel şu anda New Mexico'da bir cezaevinde tutuluyordu ve araştırmacılar ona Katie Sepich hakkında soru sorduklarında Gabriel başlangıçta hiçbir şey bilmediğini iddia etti. Polis bu tür bir tepkiyi bekliyordu ve daha sonra doğrudan konuya girerek Gabriel'e yüzüğü gösterdi. Yüzüğü gördüğünde Gabriel'in tavrı tamamen değişti. Artık gerçeği saklayamayacağını anladı ve sonunda bu vakada kendisine yöneltilen ciddi suçlamayla itirafta bulundu. Ceza süreci.
Gabriel'in ifadesine göre Katie onun için tamamen yabancı biriydi. 30 Ağustos gecesi Gabriel kendi kamyonetiyle dolaşırken neredeyse yolda yürüyen birine çarpıyordu. O kişi ne yazık ki 22 yaşındaki Katie'ydi ve yolları bu şekilde kesişti.
Gabriel, Katie'ye onu evine bırakmayı teklif etti ancak Katie bu teklifi reddetti ve yürümeye devam etti. Aslında olay burada sona erebilirdi ancak maalesef öyle olmadı. Gece geç saatlerde yalnız başına yürüyen genç ve savunmasız bir kadını gören Gabriel'in içinde olumsuz duygular tetiklendi ve onu evine kadar takip etti. Katie evine vardığında anahtarlarını partide unuttuğunu fark etti ve yatak odası penceresinden içeri girmeye çalıştı. Gabriel, Katie'nin bu durumunu gördü ve bunu bir fırsat olarak değerlendirdi. Ne yazık ki yaşananlar trajik sonuçlara yol açtı. Gabriel, Katie'nin arkasından yaklaşarak onu yere bastırdı. Katie ise kendini savunmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Hatta Gabriel'i tırmalamayı başardı. Ancak Gabriel fiziksel olarak Katie'den daha üstündü ve kısa süre o, bugün hala hayatta ve şu anda New Mexico Hobbs'ta bulunan orta güvenlikli Lea County cezaevinde tutulmaktadır. Katie's Law, bu davada suçlanan kişinin tespit edilmesinde çok önemli bir kanıt olmuştur ve bu sayede Katie'nin dosyası sonuçlandırılmıştır. Ancak bu süreç 3 yıl geç tamamlanmıştır. Bu süre zarfında masum olmayan bir kişi polis tarafından yoğun şekilde sorgulanmış, ayrıca gerçek fail başka bir olaya teşebbüs etmiş fakat başarılı olamamıştır. Katie'nin ailesi mahkeme kararının ardından bir nebze olsun rahatlamış olsa da hala suçluların DNA veri tabanında kayıtları olmadığı için adaletten kaçmamalarını sağlayacak önlemler alınması gerektiğini düşünmüşlerdir. Gabriel'in cezasının ardından Sepich ailesi 2010 yılında Katie Sepich Gelişmiş DNA Toplama Yasası ya da kısaca Katie's Law olarak bilinen yeni bir yasanın yürürlüğe girmesi için başvurmuştur. Bu yasa, Katie'nin ebeveynleri tarafından suçluların yakalanmasında DNA ve modern teknolojinin zamanında kullanılmasını sağlamak amacıyla savunulmuştur. Yasa, fiziksel müdahale, suç olayı, takip, kaçırma gibi ciddi suçlarla bağlantılı olarak gözaltına alınan, suçlanan ya da hakkında iddianame düzenlenen kişilerden DNA örneği alınmasını önermektedir. Ayrıca DNA örneklerinin profil oluşturmak için kullanılmasını vurgulayarak şüphelilerin zamanında yakalanıp adalete teslim edilmesine, etkilenen kişi ailelerinin huzura kavuşmasına ve benzer olayların önlenmesine amaçlamaktadır. O dönemde New Mexico valisi olan ve aynı zamanda Katie'nin davasının savcılığını üstlenen Susana Martinez, Nisan 2011'de bu yasayı imzalamıştır. Geriye dönüp bakıldığında Katie's Law'un kabul edilmesi Katie'nin mirası olmuştur ve ailesi Katie'nin hala hatırlandığını bilerek huzur bulmaktadır. Katie ya da ailesi onun bir gün dünyada büyük bir değişiklik yapmak isteğini dile getirdiğinde bu şekilde bir sonu asla
beklememişlerdi. Ancak ne yazık ki bir yabancıyla yaşanan tesadüfi karşılaşma Katie'nin hayatını sonsuza kadar değiştirmiştir. Katie'nin ailesi onu çok özlemektedir. Anne babası, kardeşleri ve arkadaşları onun parlak gülümsemesini ve gözlerindeki umut ışığını her gün anmaktadır. Umuyoruz ki Gabriel'in cezası Sepich ailesine bir nebze olsun huzur getirmiştir. Yine de Katie'nin ardından oluşan boşluğu hiçbir şey dolduramaz. Bu dava toplumu derinden etkilemiştir. Bir yabancının çok kısa bir anda öngörülemeyen davranışlarda bulunabilmesi gerçekten düşündürücüdür. Katie ve Gabriel birbirlerini tanımıyordu ama bu durum Gabriel'i durdurmadı. O yalnızca bir yabancı değil, aynı zamanda acımasız, merhametsiz ve son derece rahatsız edici bir kişi olarak masum bir genç kadının hayatına zarar vermesine ve onun yaşamını elinden almasına engel olamadı. Katie'nin hayatı henüz yeni başlıyordu. Fakat Gabriel kendi kararıyla onun hayatını trajik bir şekilde sonlandırdı. Bir başka gerçek olay hikayeleri bölümüne katıldığınız için teşekkür ederim. Özellikle kanal üyelerimizden Cindy Matthews ve Kazza B'ye özel bir teşekkür iletmek istiyorum. Eğer siz de kanalımıza üye olursanız yeni videolara bazen herkesten günler veya haftalar önce erişme şansı yakalayabilirsiniz. Ayrıca bu kanala destek olmanın ve katkı sağlamanın en iyi yollarından biri. Destek olan herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Katılmak isterseniz videonun altındaki büyük sanık butonuna tıklayabilir ya da açıklama kısmındaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi eğer bu videoyu beğendiyseniz daha önce incelediğim bu ilginç vakaya da göz atabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Tamamen ücretsizdir ve yeni videolarımdan anında haberdar olmanızı sağlar. Ben Tynuts, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu içerik çocuk güvenliği farkındalığı amacıyla paylaşılmaktadır.